İyi günler değerli takipçilerim. İzmir, Menderes, Değirmendere Mahallesi'nde iki yüz elli metrekare telle çevrili, suyu, elektriği olan bahçelerimizin tanıtımını yapmak için geldik. Komple doğanın içinde, bakın görüyorsunuz. Etrafta dağlar var. Dağların üzerinde çam ağaçları var. Çok güzel ağaçlar var etrafta. Tam doğanın içinde. Buradan bakın Değirmendere, Ahmetbeyli plajına yaklaşık yirmi kilometre, merkeze on iki kilometre, Menderes merkeze on iki kilometre, ana yola buradan iki kilometre mesafe var. Ana yola yakın olması, denize yakın olması, Menderes merkeze havalimanına yakın olması gerçekten çok büyük bir avantaj. iki yüz elli metrekare çok uygun fiyata, müthiş bir fiyata, kadastral yolu var. Herhangi bir yol, yol sorunu yok, suyu var.